Yaban mersini, kuru fasulye ve birkaç malzeme ile kızım için hazırladığım tarifi paylaşıyorum. 2,5 su bardağı haşlanmış kuru fasulye içerisine 100 gram yaban mersini, 2 tane yumurta, yarım çay bardağından biraz daha az süt ve sıvı yağ, 2 dilim avokado blenderdan geçiriyorum. Kızım dişine diş teli taktırdı ve katı şeyler, sert şeyler tüketemiyor. Onun için hazırladım bu tarifi. Çok da lezzetli oldu. Sizlerle de paylaştım. Yarım çay bardağı, baktım çok fazla tatlı değil. Meyvelerle tatlandırmak istedim aslında. Avokado ve yaban mersiniyle. Yoğun gelmedi tadı. Yarım çay bardağı pekmez ekledim. Sonra yağlı kağıtlardan muffin kalıpları hazırladım. Hazırladığım karışımı kalıba döktüm. Brownie gibi fakat kestane lezzetinde bir tarif hazırladım. 180 dereceli fırında 40 dakika pişirdim. Tabağa aldım. Bu tarifi kolaylıkla, yumuşacık, ağızda dağıldığı için rahatlıkla yedi. Bizler de çayın yanına tükettik. Umarım sizlere de fikir olmuştur. İçerisindeki malzemeleri gördünüz. Un yok, meyvelerle ve pekmezle tatlandırılan bir tarif. Az önce de söylediğim gibi tadı kestaneye benziyor. Kestane şekeri lezzetinde bir tarif. Bugün sizlere bir lezzeti daha paylaştım. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.